Türkiye'nin ceviz üretiminin yaklaşık %8'inin gerçekleştiği Çorum'un Oğuzlar ilçesinde ceviz bahçeleri sonbahar renklerine büründü. Kent merkezine 59 kilometre mesafede yer alan Oğuzlar ilçesi, yamaçlarında yer alan çam ormanları ve kıyısında yer aldığı Obruk Barajı gibi doğal güzelliklere sahip. Her yıl Eylül-Ekim aylarında ceviz hasatı yapılan ilçe, sonbaharın gelişiyle rengarenk manzaralar sunuyor.
Ceviz diyarı Oğuzlarımızda coğrafi işaretli Oğuzlar cevizimizin hasat döneminin sona ermesiyle birlikte kargolarla Türkiye'nin dört bir köşesinde cevizimiz sofralarla buluşurken Oğuzlarımızın yazı ayrı, kışı ayrı, güzü ayrı olması nedeniyle baharın yeşilliklerini, yazın değişik tonlarını gördüğümüz Oğuzlar'da şu anda da sarının tonlarını rengarenk bir doğa yapısına bürünmüş durumdadır.